Merhaba arkadaşlar, damadın arkadaşlarından en son altın takan Taner, Taner'den hemen önce de altın takan kişi Hakan. Bunları bir yazalım. Hakan en son takan da Taner'miş. Hakan şöyle demiş. Çeyrek altın takmadan önce takılan altınlara baktığında yarım altın sayısının çeyrek altın sayısının iki katı olduğunu söylemiş. Yani Hakan'dan önce yarım altın takanlar 2x kişi ise çeyrek altın takanlar x kişidir. Hakan'ın kendisi de çeyrek altın takmış. Taner yarım altın taktıktan sonra şöyle demiş. 2 çeyrek altını bir yarım altın olarak sayarsak damadın arkadaşlar olarak taktığımız altınlar 14 tane yarım altın eder. Taner burada bir tane yarım takmış. Yani toplam yarım altın sayısı 2x artı Taner'inki ile birlikte 2x artı 1 olacak. Bu yarım altın sayısı. Toplam çeyrek altın sayısı da Hakan'ınki ile birlikte x artı 1 oldu. Taner şöyle demiş. 2 çeyrek altını bir yarım altın sayalım. Yani çeyrek altınları burada 2'ye bölmem gerekiyor yarım altın sayısını bulmak için. X artı 1'i 2'ye böldüm. Bununla da yarım altın sayısını toplarsam sonucumuz 14 olacakmış. İşlem yapalım. Payda eşitlersek yani 2 çarpı 2x'ten 4x, x de burada 5x. Artı diyorum. 2 çarpı 1'den 2, 1 daha 3. Paydamız 2 eşittir 14. İçler dışlar yaparsak 5x artı 3 28 olur. Buradan da 5x değeri 25 gelir. 25'i de 5'e bölersek x eşittir 5'e. Sorumuz şu. Damadın kaç arkadaşı var? Arkadaş sayısı altın sayısına eşittir. Yarım altın sayısı 2x artı 1'di. 5 yazarsak 2 çarpı 5 10. 1 daha 11 tane arkadaş burada var. 5 1 daha 6 arkadaş da burada toplarsak 17 tane arkadaşı var. Cevabımız C seçeneğidir. İyi çalışmalar.